Sultan Melikşah daha bugün büyük zafer kazanıp Haçlı uğursuzlarının başını öldürmüş. Ne kötü gidişinden bahsedersiniz Melik Hazretleri. Bu devlet kanla kurulmuştur. Gerektiği yerde gene kanla muhafaza edilir. Sultanımızın sırtlandığı dava büyük bedeller gerektirir. Bizim de bu bedeli ödemekten korkumuz yoktur. Sen iyi niyetle bizi topladığını söylersin ama sözlerin sultana isyan etmeye varmaktadır. Bilesin ki biz bu yolda olmayız. Asıl töresizlik birlik diye konuşup fitneye çağırmaktır. Fitne mevzu bahis olunca değil melik, kimsenin ehemmiyeti yoktur. Sen sofrana fitne yaş etmişsin Melik Hazretleri. Bilesin ki bu sofrada aş bize haramdır. Bu da bize teklif ettiğin fitneye cevabımızdır. Bilesin ki senden büyük Sultan Melikşah vardır. Devletin kurtarılması gerekirse gene o kurtarır. Biz de her daim onun arkasındayız.